Sabah erken saatlerde kalkıp gül bahçelerine gidiyoruz. Seyahatimiz böyle başlıyor. Soğuk hazırlanması da tabii güç oluyor bizim için. Adım Orhan Başar. Doğma büyüme Güneykent'te ikamet ediyorum. Anadan atadan gülcüyüz. Emek gerektiren bir iş. Güneşi çiçeklerin üzerinde, güllerin üzerinde karşılıyoruz. Müstahsiller topladıkları gülleri çuvallarıyla birlikte kantarlara getiriyor. Orada alım merkezlerimiz var. Bayağı 7-8 tane falan kantarımız var. 300-400 tane gül çiçeği koparıyorsunuz. 1 kilogram gül oluyor. 3,5 ton gül çiçeğinden de ortalama 1 kilogram yağ elde etmiş oluyorsunuz. Taşı sıksan suyunu çıkarırsın derler ya. Biz de gülü sıkıyoruz, gül suyunu çıkarıyoruz. Gül suyundan para kazanıyoruz yani. Turkish Cargo sonuçta kendi yerli ve milli gururumuz bizim için de. Hani emeğiniz emanetimizdir misali emin ellerde olduğunu illaki hissediyorsunuz zaten. Senin burada topladığın, emek verdiğin gülün Avrupalara, Asyalara gitmesi gerçekten onur ve gurur verici durum.